Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar bugün benim bir dergi kargom vardı arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş etmiştim ve o geldi. Bugün arkadaşlar sizinle beraber kargo açılımı videosu çekmek istedim. Yani bu dergilerin tabii ki de açılım videoları gelecek. Ama ondan önce arkadaşlar bir kargo açılım videosu daha çekmiştim. Bir tane daha çekmek istiyorum. O zaman hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Burada tamı tamına K-Idol'ün 3 tane dergisi var arkadaşlar. Bunları büyük ihtimal birkaç kanalda görmüşsünüzdür arkadaşlar açılım videolarını falan. Şimdi bende de göreceksiniz. O zaman sizi sabırsızlandırmadan hemen açalım arkadaşlar. Bu arada bu sefer de farklı bir alanda çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle kargomuz bu şekil. Burada da arkadaşlar içinde olan dergilerim yazıyor. Bir de arkadaşlar bu sefer sadece Blackpink değil. Yani bir tanesi Blackpink. O da yeni seriden arkadaşlar. Onu görünce şaşıracaksınız. Çünkü onu en son göstereceğim. Biraz heyecanlanın. İki tanesi de arkadaşlar farklı gruplardan. O zaman makasımızı alalım ve hemen açılıma geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle arka kısımdan açacağım. Şöyle. Burayı ben makasla keseyim en iyisi arkadaşlar. Şöyle keselim. Evet. Açtım. Şöyle içindeki kağıdı çıkaralım arkadaşlar. Şurada açma yeri varmış ama arkadaşlar açma yeri çok zor açılıyor. O yüzden yine burayı da keseceğim. Şöyle bayağı bir keserek falan açmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Arkadaşlar hazır mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar dergilerimi çıkartıyorum. Arkadaşlar bayıldım bu arada. Çıkarttım. Poşetimizi atalım. Arkadaşlar aşırı aşırı güzel bu arada. Şimdi size teker teker hepsini göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız?
Birinci dergiden başlıyorum. İşte arkadaşlar, çok güzel. Büyük ihtimal bunu görmüşsünüzdür. Bu arkadaşlar G-Idle ve LE SSERAFIM'in birleşik olduğu bir dergi. Şöyle çok güzel. Sonra burada sevdiğim ikinci bir grup. Twice arkadaşlar. Twice'ı sevenleriniz vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer Twice fanıysanız kesinlikle bunu alın çünkü içindekiler çok güzel arkadaşlar. Ve şimdi 2025'in arkadaşlar serisi çok güzel. Evet arkadaşlar, bu da Twice dergisiydi. Bu arada ben o kadar çok sevdim ki arkadaşlar bunları. Aşırı güzeller. Bakar mısınız? Bu ikisi farklı grup. Şimdi hiç gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. 2025'in 7. serisi. Hazır mısınız? İşte arkadaşlar, bu dergi muhteşem. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Ruby, Jennie ve Lisa arkadaşlar. Lisa Alter Ego ile Coachella birleşik dergi. O kadar güzel ki arkadaşlar. Bakın size göstereyim hemen bunu. Şöyle. Bakın arkadaşlar, 2025 yazıyor. 2025'in 7. serisi. Burada da arkadaşlar Twice'da 2024'ün 4. serisiymiş. Bu da arkadaşlar 2024'ün ikinci serisiymiş. LE SSERAFIM da öyle. Burada Lisa'da da öyle arkadaşlar. Yalnız ben bunu çok sevdim. Arkadaşlar benim en sevdiğim iki idol bir arada. Ben birinci Lisa, ikinci Jennie olmak üzere çok seviyorum arkadaşlar. Ve Jennie'nin şarkılarına da bayılıyorum. Bu Like Jennie'ydi falan. Onları çok seviyorum. Lisa'na da bayılıyorum. Lisa'nın da Alter Ego şarkıları çok güzel. Yani arkadaşlar görünüşte bu dergilerimiz çıktı. Gerçekten çok güzeller. Ama arkadaşlar bu sefer hediye bir şey çıkmadı içinden. Önemli değil. Hani birkaç yani videomda çıkıyordu ama bu sefer çıkmadı arkadaşlar. O da önemli değil. Benim için zaten önemli olan dergiler arkadaşlar. Dergilerim sapasağlam ve çok güzel bir şekilde geldi. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Bugün de sizinle beraber kargo açılımı çekmek istedim. Şöyle. Bu dergilerin arkadaşlar açılım videoları gelecek.
Şimdilik sadece bugün şöyle bir kargo açılım videosu çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü dergilerim benim bugün geldi. Çok güzeller bu arada. Şöyle arkadaşlar. Bu da Twice'ın içindekiler bu arada. Onu da göstereyim. Gerçekten çok güzel. Twice'ın bir serisi daha vardı arkadaşlar. Onun içinde de dergi vardı. Ama bunda dergi yok. Önemli değil o da. Bunda da arkadaşlar, bu dergiyi ben uzun zamandır istiyorum arkadaşlar. Çok istiyordum ve sonunda alabildim. Gerçekten bu iki grubu da çok seviyorum arkadaşlar. G)I-DLE ve LE SSERAFIM hayranıysanız bu iki dergiyi birleşik olarak alabilirsiniz. Bu grupları da çok seviyorum. Benim zaten en sevdiğim gruplar arkadaşlar. Birincisi Blackpink, ikincisi Baby Monster, üçüncüsü IVE arkadaşlar. IVE'yi da seviyorum. Sonra dördüncüsü müydü? Evet, dördüncüsü tabii ki de arkadaşlar Twice. Beşincisi ITZY. Altıncısı arkadaşlar G)I-DLE. Yedincisi de LE SSERAFIM. Bu grupları çok seviyorum. Ve ben de sevdiğim bu grupların dergilerini aldım. Umarım arkadaşlar bu videomu beğenmişsinizdir. Şöyle tekrardan bir göstereyim size. Şöyle ters tutuyorum. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Bu birinci dergimiz. İkinci dergimiz. Ve üçüncü dergimiz. Şöyle. Ben zaten en çok arkadaşlar bu dergi için heyecanlıyım. O zaman arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu dergilerin açılım videoları da gelecek arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. O zaman hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.